Arkadaşlar günaydın günaydın. Saatler dokuz on geçiyor. Şöyle dışarıya attım. Hava çok güzel. Hatta bayağı sıcak olacak sanırım bugünlerde. Bir küçük tur atacağım. Aslında yürüyüşlerimi öğleden sonra yapacağım ama birkaç gündür video yapmadık. Hem şöyle kısa bir yürüyüş yapayım dedim. Bir de video yapalım. Neden yapmayacağız? Sabahları neden yürümüyorum daha doğrusu. Gördüğünüz gibi dün öğleden sonra yürüdüğüm için saat dörtten sonra yürüyüp G S T limitimi doldurduğum için saat dörtte yenilenmesini beklemem gerekiyor. Tabii bunu sabah da yürüsen tekrar sabah yürümen gerekir falan. O şekilde dengelemek lazım. Ben öğleden sonra yürüyüp böyle akşam üzerleri doldurmayı tercih ediyorum. üç yüz G S T'yi ne, nasıl arttırırsın ve işte ne kadar, ıı, hangi ayakkabıların olursa ne kadar bu limit üç yüze yaklaşır. Onları bir tweette atmıştım. O konuyu merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Bence gerek yok. Ama yine de bilgi olsun diye paylaştım ben. Yani üç yüz G S T'yi üç yüz otuz yukarı doğru beş yüz altı yüze kadar yükseltebiliyorsun ama çok G M T harcıyorsun. Şimdi harcarsın harcarsın yukarıya doğru arttırmak için. Bir de sistemini de güçlendirmen lazım. Sonra işler ters gider falan. üç yüz G S T bence şu aralar tatmin ediyor. Bir bakalım mı fiyatına? Şuradan pardon. G S T'nin fiyatı kırk sekiz seksen yedi. Düz hesap elli diyebiliriz ama biz direkt kırk sekiz seksen yedi diyelim. sıfır virgül sıfır kırk sekiz seksen yedi. O kadar da detaya gerek yok. kırk sekiz diyelim direkt. Çarpı üç yüz kazanıyoruz. yirmisi tamire gidiyor. iki yüz seksen. Yani on üç altmış altı. Bu kısa zamanda on beş diyelim biz buna. Çünkü anlık grafikler çok değişiyor. on beş dolar. üç tane ayakkabımızda buna benzer bir sistemimiz var. on beş, otuz, kırk beş. Superwalk'ta da yürüyoruz aynı zamanda. Onlara da eklediğiniz zaman elli doları geçer. Öyle düşünün. Yeterli yani. ellileri kenara toplamak da önemli. Ee, işte ya G S T limitini arttırayım, biraz daha kazanayım dersin. Kazandıklarını da yatırırsın falan. Sistemi büyütürsün derken işler yolunda gitmez. Bir sefer de onu telafi etmek için ekside kalırsın. O yüzden, e, bence gerek yok ama yine de bazen ben size attığım şeyleri bilgi amaçlı atıyorum yani. Bizim ayakkabıyı bir gösterelim. Ayakkabımızın base puanları şöyle gördüğünüz gibi. on sekiz efficiency var. Luck önemsemiyoruz. Comfort on üç buçuk, Resilience on dokuz nokta dört. Puanların dağıtılmış ve gemlerin takılmış hali ise gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bu ayakkabıyla on beş enerjiyle yürüyerek günlük üç yüz G S T kazanıyoruz. yirmide tamire gidiyor, iki yüz seksene düşüyor. Tamam, ayakkabımız böyle. Walker Uncommon bir ayakkabı. Ayakkabı nasıl alınır veya işte buna benzer bir kazanç sağlamak için nasıl ayakkabı filtrelemelerle marketten bulunur videomuz var. Onu izlemediyseniz bir izleyebilirsiniz. Bu soru çok geliyor. Ben de o videoya yönlendiriyorum. Çünkü işte Abi üç yüz G S T kazanmak için hangi ayakkabıyı almalıyım gibi bir sorunun net bir cevabı yok. Ama o videoda detaylı anlattım. Filtrelemeleri yapacaksın. Mesela iki, iki tane efficiency soketliyle de bu rakamı tutturabilirsin. üç tane ile de tutturabilirsin. Bu sefer gemleri belki daha az takarsın. E, gemleri daha az takınca daha küçük demek istiyorum. Maliyetin oradan düşer. Ayakkabıyı daha üç tane efficiency soketli alınca belki maliyetin biraz artar. İşte onun bir dengelemesini o videoda anlattım. Maliyet hesabı da yapmıştık. Tabii hesaplar değişmiştir. Ürünlerin fiyatı değiştiği için. Oradan ayakkabı, ana ayakkabı ucuz denk getirilirse diğerleri çok şey yapmaz, yormaz yani. Evet, e, Stepn'de durum bu. Stepn'de bir etkinlik var dostlar. Şimdi G S T fiyatları arttı ya. Şu kutuları insanlar açmaz oldu dolayısıyla. yüz G S T beş dolar yapıyor. İçinden çıkan beş dolar yapmıyor mesela. O yüzden e, bir etkinlikle bunu biraz hızlandırmak istediler. Yumurta etkinliği. Onu Twitter'dan atmıştım. Detaylarına bakabilirsiniz. Ne diyor? İşte yumurtalı kutular düşecek. O kutuları açmanın değeri beş, beş olacak. beş G S T olacak açma bedeli. Ama içinden yüksek değerli ödüller çıkacak diyor. E, o da o kutunun düşme olasılığı da yüzde elli. Mesela benim burada slotum biri boşken yürüyeceğim. yüzde elli oranda o kutu düşebilir. Böylelikle ne yapacağım? Ben sürekli normal kutular da düşecek aralarda. Kutuları açacağım. Ve böylelikle kutuları istesem de istemesem de açmış olacağım. Arada bir belki düşer. Ondan da ne çıkar onu da bilmiyoruz. Bilmiyorum, belki şu otuz beşliği bir açıp deneyebiliriz. Ee, arada bir yapabiliriz bunu. Bakalım. Çok önemli değil ama. Ha, şurada mı diyor? Şurada da anlatmış herhalde zaten. Neyse. Stepn'i geçtim. Superwalk'ta yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Market dalgalanıyor. Market fiyatlarına dikkat edin. Satışta ayakkabılarınız varsa bazen düşüyor, bazen çıkıyor. Bazen işte yukarıdan koyduğum bir ayakkabı bir şekilde satılıyor. Bazen aşağıdan koyduğum satılmıyor. O yüzden markette alışveriş yapıyorsanız biraz dikkatli olmak lazım. Ama yine de bir şekilde satılıyor yani ayakkabılar. Yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Mintlemeleri yapıyorum. Onları size kısa kısa video olarak, olarak atarım. Başka Superwalk'ta çok değişen bir şey yok. Bir parti yat etkinliği vardı bunların. Ee, o ne zamandı bilmiyorum. Şu an ekip ona odaklanmış durumda. Bayağı önemli bir etkinlik. Ee, birçok işbirliğini falan orada yapacaklar. Reklam gibi bir şey yani. Bakalım şu an e, o etkinlik var. Başka ne vardı? Bir hacim etkinliği vardı. Onun sonuçları açıklanmadı diye biliyorum. Büyük ihtimalle biz de girememişizdir zaten. Çok büyük hesaplar var. Bir tane e, Legendary ayakkabı alsa adam yüz bin Clay. Yani o adamla biz hacmini zaten yakalayamayız ama yine de sonuçları da bir açıklanırsa e, ben size iletirim. Superwalk'ta durum bu şekilde. Başka değişen bir şey yok. Benim ana ayakkabım şu. Allrounder. E, level otuz epic bir ayakkabı. Allrounder olunca biliyorsunuz istediğiniz hızda yürüyebiliyorsunuz. Bu da güzel oluyor ve ayakkabının değeri de biraz artmış oluyor. Evet, SuperWalk böyleydi. Walken'da Walken'da birkaç kere şey denedim. Füzyon denedim. Olmadı. İşlem gerçekleşiyor. Sonra e, Lootbox'a düşüyor. Ama baktığın zaman Lootbox'ta yok. Bakıyorum elemanlar da kaybolmamış zaten. E, bilmiyorum. Sistemde bir sorun var herhalde. Onu bir daha deneyeceğim. Şu P V P'lerde tweet de attım. Hani kutuları veriyor ya, elli tane yapıyorsun birinci kutuyu veriyor. yüz elli tane yapıyorsun ikinciyi veriyor falan. Orada birinci kutudan yüz Walken verdi. Beni de şaşırttı bayağı. Baktığım zaman en üst limitten almışız. Hep böyle o aralıktaki ödülleri çok az verirdi. Şimdi hatta ikinciyi de almamız lazım. Aynen, ikinciyi bakalım. Şansınıza ne çıkacak bu sefer. Bu ödülleri arttırdım acaba diye düşünüyorum. yetmiş beş bak. İkinci kutudan birinciden daha az verdi. Ama yine de idare eder. Walken fiyatı pozitif gözüküyor bayağı. İyi gidiyor yani. Oyunda aslında çok bir gelişme olmasa da fiyatı, token fiyatı olarak iyi gidiyor. Ee, belki de şimdi oyunun üzerindeki yük kalktı. Onun da etkisi olabilir yani. Eskiden oyun bayağı bir şey yapıyordu. Bayağı bir e, tokenin şeyini etkiliyordu. Çünkü çok yükleniyordu insanlar. Belki de o etkiliyordur, bilmiyorum. Hep pozitif bakıyorum. yetmişlerde falan. Bakarız şimdi bir daha fiyatlara. Ee, Walken'da bu. P V P'leri yapıyorum. Rankımın on olması için bir tek füzyonum eksik. Hani rankımın on olması da çok önemli değil ama en azından mesela beş tane slotta satış yapılabiliyor. Belki birazcık satış yaparım diye düşündüm. Hem de bir e, rainbow gözlü hayvan düşürür müyüz diye bir füzyon yapmak istedim ama gerçekleşmiyor. Bugün bir daha denerim. Olursa paylaşırım sizinle. Evet, Walken böyleydi. Geçelim. Neyimiz var? Piyasalarda bakalım ve yavaş yavaş bitirelim. Ee, Clay yirmi altı elli beşlerde. G S T'miz kırk dokuz. Bak az önce biz kırk sekiz küsürken kırk dokuz. Clay'ı elli olarak hesaplayabilirsiniz. Yani o üç yüz kazansanız on beş. Masrafını da çıkacaksınız az bir şey. Ee, G M T otuz yedilerde. Walken yetmişlerde. P P. Şimdi dostlar bu, ben böyle aralara birer tane zaman zaman shitcoin diyelim bunlara. Bu meme kategorisinde bazen A I oluyor, bazen Metaverse. Hani zaman zaman bunlar bir pumpa giriyor ya, bir bölümün, bir alanın coin'i, tokeni diyelim. Aralara ben böyle küçük serpiştirmeler yapıyorum ama şey, bunlarda çok beklentiniz olmasın. Ya da biz sende gördük aldık da demeyin. Ee, küçük rakam gözden çıkardığınız, kaybolursa kaybolsun diyeceğiniz. Ama hani yükselirse de böyle, e, daha güçlü oranda yükselebilir dediğimiz aralara ben serpiştirme böyle küçük küçük yapıyorum. Bu Pepe oradan kalmış.
Tamam, tek tek bakmaya gerek yok. B N B ve sola bakalım. B N B altı yüz altı. Solda yüz doksan beş iki yüzlere doğru gidiyor. Sterlinimiz kırk bir. E, dolar da otuz üç. Dolar birazcık yükselmiş mi? U S D T yani bu. Dolara endeksli ama biraz dolardan fazla gidiyor. Altın iki bin iki yüz. Borsada dokuz bin yüz zaten. Borsa kapalı. Bakalım bugün seçim olacak. Bu şu, e, seçim seçim dediler. Sürekli bir belirsizlik vardı. Bakalım, e, dövizin ve T L'nin durumu nasıl olacak? O yüzden bizi etkileyecek. Hmm, yarın belli olur diye düşünüyorum. Umarım döviz fırlamaz. Alım gücümüz olarak daha güçlü bir pozisyonda olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü doların, dövizin yükselmesi, daha doğrusu T L'nin değer kaybı bizi her alanda etkileyecek. Her şeyi dövizle yaptığımız, dövizle aldığımız için bizi geriye götürecektir. Umarım yükselmeden oralarda kalabilir. Tabii ki otuz üç ile atıyorum yüzde on değer kazansa otuz altı olur. Hani otuz üç, otuz beş, otuz altı onlar çok önemli değil ama bir de fırlayıp giderse o zaman sıkıntı olabilir. Evet. Bugünkü videomuzun o zaman sonuna geliverdik. Telegram ve Twitter hesaplarımız açıklamalarda var. Oradan da size gönderiler yapıyorum. YouTube'dan takip edip, e, bildirim butonuna tıklarsanız videolarım da karşınıza direkt düşer dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şeyi göremiyorum. Kayıt tuşu nerede? Güneş yansıdı iyice. Allah Allah. Ekran nerede kardeşim bu tuş? Gerçekten göremiyorum. Ha, buradaymış. Hadi görüşürüz dostlar.